Kudüs ve analar. Güz suları bizim şehrin önünden akar. Kış savunması bizim şehir üs öbür şehirlere. Dakka şimdi bir doğu kamerası, ölümü çeken. Geleceği parmakların bir bir gösterdi. Yeşil bir harmani dizlerinde. Çek denizi aradan, ant anıtları koy. Eski çağ taşlarının üstüne, yeni çağ silahları üstüne. Eylem öğlesi, gül kurularını birbirine bağladık. Ekmeğimize bulaşan çağın hakkını kitabı açarak yonttuk. Soluğunda gül kokusu, okunan ve bitmeyen bir sayfa gibi beni çeker bir girişime. Daha dinç ötede, gerçekte olduğundan daha parlak, yeresel, 33 katlı bir yapı gibi, damarlarımızda dolaşan kan gibi Hamid çizgisi. At ipi atladı, kitap soluyan atlar, çocuk atı çağırdı, at çocuğu tanıdı. Denizi çek annemin başörtüsüyle ey sevgili, at geçer o zaman denizi. Bilirsiniz ormanlarla sonsuz bir at gelir. Görmüşsünüzdür çocukların rüyalarında da gelir. Biner ona sünnetçi. Cezayir'e atlarla gidilirdi. Babam atla bağa gelirdi. Yeni Ali Paris'i atla dolaşacak. İyi binen ata bir solukta geçer Hazer'i. Yavaş yavaş İngiliz tuzağına düşer at süren yiğitlerin. Tur Dağı'nı yaşa ki bilesin nerede Kudüs. Ben Kudüs'ü kol saati gibi taşıyorum. Ayarlanmadan Kudüs'e boşuna vakit geçirirsin. Buz tutar gözün görmez olur. Gel, anne ol. Çünkü anne bir çocuktan bir Kudüs yapar. Adam baba olunca içinde bir Kudüs canlanır. Yürü kardeşim, ayaklarına bir Kudüs gücü gelsin.
Narin bir üzüm anne yüreği, ağlaması çocuğun. Çöl tülbent üstünde sarar onunla anne yüreğini. Çocuk harita, anne çocuğun gözleriyle bakar. Uyur çocuk, anne bekçi daim. Sokaklar dar mı? Boğulur anne. Bu atlar geniş alan isterler. Çocuk koşar, ardından K'da. İnsanın yüreğinde bir parça Kudüs vardır, yani K. Anne şimdi eline aldığı yüreğini yerine bırakır. Irmak yatağıdır çocukların cepleri. Bilmeyiz bütün ırmaklar sabahları, akşamları çocuk ceplerindedir. Erişince kelime beyi çocuğun etine, pamuk gibi yumuşak olur o dağ. Anneler her yerde o dağı ararlar. Dener çocuk, öndeki çocuk boynu mitralyözdür. Toz kalktı mı ayaklardan, alttaki çocukla birlikte ikisi de attır. Doğudan mı batıdan mı yürüyen bir çocuk göreceğiz Kudüs'e. Ben çok önce çıktım doğudan, anneler her yerde ararlar beni. Çocuk Akdeniz görmüş her ülkede bulunan bir K'dır. Büyüyor elinde bomba, bombanın gerçeği yumuk çocuk eli ama çocuk aykırı görülür ölüme. Ölüm de yasadır artar K. Annelere sunu günaydın, çocuk önder. Mavi ışın dolanır anne gömleğinde. Bal arısı deniz suyu tayfı çocukların gözetir Kudüsleri. Kar yağmaz uçar anne gözlerinden. Anne eli ovadır oynayınca çocuk daha genişler. Kudüs'e şiir gömlek dikişi annenin. Gösterir yönümüzü iğneden çıkan ipliğin konumu. Kareye dikdörtgen annenin çocuk yanağındaki izi. Düşününce anne Kudüsler yakınlaşır. Bir tanrı tanımazın elinde de Kudüs haritası bakar Kudüs yaklaşımıyla. Kelime anne dişleri, kiminde 32, kiminde 33 kelime. Çocuk bu kelimeleri öğrenerek yaş alır.
Tapınakla yürek arasında en canlı ilişki. Yüreğimiz sıkışınca anladık, El Aksa'dan bir taş düşürülmüştür. İnsan soya çekim göğe yansır umudu, baktıkça aynada. Ve çocuk gülünce ışır El Aksa, El Aksa bilir ki çocuk koyacak o taşı. Ki biraz kirazdır ki biraz silahtır. Çocukların gözleri parmakları. Getirince baba Kudüs'ü özümleyen ekmeği, yeniler anne andını kirazın ve silahın üstüne. Deniz kabartısıyla aynı andadır anne andı ve çocuk solunumu bilir baba. Toprağı süren makinanın hüzünle Kudüs'ü söylediğini. Ağıt yakışmaz şiire ve çocuk yüzlerine. Ki çocuk yüzleridir getirir bizlere gereğini bağımsızlığın. İlerler zaman Kudüs koşusunda, ancak anlar çocukların daim önde olduklarını.